Selamlar herkese. Bugün e, akvaryumda ilk akvaryumda artemia çıkartmayı deneyeceğim. Daha artemia'yı atmadım. Bunu da videoya almak istedim. Gördüğünüz gibi hava ve ısıtıcı taktım. Daha yeni ısıtıcı çalışıyor şu an. Daha yanıyor ısıtıcı. Daha su tam ısınmadı ama ben art artemia'yı atacağım. Su illaki ısınır. Ben artemia'yı normalde şöyle göstereyim. Bu şekilde iki buçuk litrelik kapta çıkartıyorum. Hiçbir hava, ısı falan yok. Ama çıkım oranları az oluyor. Ve uzun sürede çıkıyorlar. Şöyle bir artemia. Bakın şurada var bir tane mesela çıkmış. Daha yeni çıkmaya başladılar. Ee, şurada bakın gidiyor kameranın altlarında. Yani daha yeni yeni canlanıyorlar. Bu şekilde de çıkar. Yani hava ve ısıtıcı takma imkanınız yoksa artemia'ya bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle netleyeyim kamerayı. Heh. Eğer takabilirseniz bu şekilde çıkım oranları daha yüksek olur. Şimdi ben artemia'yı atacağım. Ama artemia'yı atmadan önce şu tuzları bir kaşıkla bir karıştırayım ben. Tuzla dağılın ha. Buradaki tuz ve su oranı ne diyecek olursanız, burada altı litre su var. on iki kaşık da şey var. E, kaya tuzu var. İyotsuz. Şimdi ben iki buçuk litrelik kaba bir çay kaşığı atıyordum. Ona da iki iki buçuk şey atalım. Ee, şu an artemia'yı açmaya çalışıyorum. Ama tek elle zor. Bu şekilde açtım. Artemia'mızı atalım.